Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, hayatınızda her şey yolundadır, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 5-11 Nisan haftasına bakacağız. Bakalım kartlar sizler için ne söyleyecek, enerjiler nasıl, hep birlikte görelim. Bu arada yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. En azından bir bakın tutuyor mu tutmuyor mu? Çünkü bazen yükselen burcu daha iyi tutabiliyor. Bir bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet. Evet, ikizler için bakalım enerjiler nasıl? İkizler Burcu'na niyet ediyorum. Sevgili ikizler. Seçelim kartlarımızı. Her zamanki gibi iki deste yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bu sefer kuantum kartlarımı kullanıyorum. İkizler Burcu 5-11 Nisan haftası. İkizler Burcu. Buradan da seçelim. Evet. Bakalım bu hafta neler bekliyor sizi? Oo. <laughs> İlk kartımız şeytan kartı çıktı. Biraz bağımlılıklar mı var hayatınızda acaba? Evet, majör bir kart. Şeytan kartı. Burada biraz egolara dikkat edin lütfen. Egonuzu doğru kullanmaya. Biraz fevri çıkışlar, davranışlarda olmamaya dikkat edin. Aynı zamanda şeytan kartı karşımıza çıktığında arkadaşlar bir şeyin yanlış olduğunu söyler bize. Yani yanlış yolda olduğumuz bir durumu temsil eder aslında. Bir şeyleri yanlış yapıyorsun, belki bile bile yanlış yapıyorsun. Belki bir bağımlılık olabilir hayatınızda, özellikle bağımlılıklarla kendisini gösterir. Yani hayatınızda bağımlı olduğunuz şeyleri biraz sorgulamanız gerekiyor ve artık demek ki bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu bağımlı bir ilişki olabilir yaşadığınız. Aslında çok da gönüllü olmadığınız ama bir türlü bırakamadığınız, böyle efendi köle ilişkileri derler ya bazen, o tarz enerjiler olabilir. Bırakamadığınız bir partner mi var? Size yaramayan, hatta size zarar veren biri de olabilir bu. Ya da alışkanlıklar olabilir. İçki alışkanlığı, sigara alışkanlığı, çok yemek yeme alışkanlığı da olabilir. Yani şu anda kendinizi biraz sorgulamanız gerekiyor. Ben neyi nerede yanlış yapıyorum?
Ya da belki biliyorsunuzdur, siz de kurtulmak istiyorsunuzdur, bir türlü kurtulamıyorsunuzdur. Yani bu bağımlılıklar nelerdir? Bunlara bakın ve onlardan kurtulmaya çalışın diyor. Yanlış bir sevgide olabilirsiniz. Yanlış kişiyi sevmiş olabilirsiniz. Size fayda sağlamayan, zarar sağlayan şeyleri artık bir masaya yatırmanın zamanı gelmiş şeytan kartıyla. O yanlış yol neyse, o bağımlılıklar neyse onlardan kurtulmanın zamanı gelmiş. Bir de kibiri temsil eder. Hani bir kendinizi sorgulayın bakalım, öyle bir durum var mı hayatınızda? Bir şeyleri yanlış yapmak. O karanlıktan artık çıkmanın zamanı geldi diyor bakın. Çünkü şeytan kartı biraz karanlık tarafta olmayı da bize temsil eder. O yüzden o karanlık taraflarınızı biraz daha böyle dengelemeniz. Tabii hayatımızda aydınlık taraflarımız da var, karanlık taraflarımız da var. Ama karanlığa çok fazla gidersek o zaman sıkıntılar başlıyor. O dengenin kurulması lazım yani sevgili ikizler. Buna dikkat edin lütfen. İkinci kart da bir majör kart, ölüm kartı çıktı bakın. Ölüm kartı yeni başlangıçları temsil eder bize. Yani hayatınızda bir dönemin sonu, bir döngünün bitişi ve yeni bir dönemin başlangıcını temsil eder. Tabii burada biraz konfor alanınız bozulabilir. Çünkü hayattaki sonlar ve başlangıçlar biraz bazen sancılı olabilir. Ama eğer siz akışta kalırsanız ve olanı olduğu gibi kabul ederseniz bu dönemi daha rahat atlatırsınız. Çünkü bitişler olmadan yenilikleri de maalesef kucaklayamıyoruz. O yüzden o bitişler olsun ki belki tabii konfor alanından çıkmak istemeyebilirsiniz, aynıda kalmak isteyebilirsiniz ama o yeninin gelmesi için bitişler olacak diyor hayatında. O yüzden akışta kal. Ne kadar direnirsen o kadar zor geçer der bu kart. O yüzden biraz akışta kalmak, o yeniyi kucaklamak için biraz böyle konfor alanınızdan çıkmak değerli olacak. Yani sizi yeni bir değişim, dönüşüm bekliyor. Belki bu alışkanlıklarınızdan artık kurtulacaksınız. Bu da olabilir. O kötü alışkanlıklarınız neyse ölüm kartı da tam yanında çıktı. Belki o kötü alışkanlıklardan artık siz kurtulamıyorsanız ilahi olarak kurtulacaksınız. Çünkü burada ilahi eli vardır. Yani sizin iradenizde değildir bu değişim dönüşüm ölüm kartında. Sizin iradeniz dışında değişen ve gelişen olaylardan bahseder. Evet, affetme kartı çıktı. Biraz böyle affedemediğiniz şeyler var mı acaba hayatınızda? Biraz düşünün. Çünkü affedemediğiniz şeyler her zaman sizin karmik olarak etkileyebilir. Sırtınızda bir yük olabilir. O enerjiyi salıvermek çok değerli. Ya affedemediğiniz bir durum var ya da birinin sizi affetmesini istiyorsunuz. Bakın bu da olabilir.
Çünkü herkesin yaşantısı farklı, birebir olmayabilir. Hani bazılarınız için affedemediğiniz bir şey olabilir. Karşınızdaki kişiye, duruma ya da olaya bir türlü affedemediğiniz durumlar olabilir ve onu yük gibi taşırsınız. Bazı arkadaşlarım da belki affedilmeyi bekliyordur. Bu da olabilir bakın. Burada sanki çok özveride bulunduğunuz ama belki size yanlış davranılan durumlar olabilir. O yüzden affedemediğiniz kişiler olabilir ama o enerjiyi salın lütfen. Bağ kesme çalışmaları yapabilirsiniz. Olumlamalar yapabilirsiniz. Belki umut ettiğiniz şeyleri bulamadınız. O yüzden affedemiyorsunuz ama bu affetme, o alanı serbest bırakma, o enerjiyi serbest bırakma adına size daha çok fayda sağlayacaktır. Yani bırakın gitsin o enerji. Yani onu sırtınızda yük gibi taşımayınız lütfen sevgili ikizler. Evet, gereklilik kartıyla sanki yapmanız gereken bir şeyler var bu hafta. Yani pek de istekli olmadığınız bir durum. Yani zorunlu olduğum için yaptığım şeylerden yapmalıyım der bu kart. Yani çok istemiyorsunuz ama bu bir gereklilik. Tek çözüm bu olduğu için bunu yapmam gerekir diyen bir durumla karşılaşabilirsiniz bu hafta. Haftanın ortalarında özellikle. İstemediğiniz zaman yapmak zorunda kaldığınız ihtiyaçlarınızla alakalı durumlar olabilir. Hani şimdi sırası değil, ben bunu yapmak istemiyorum diyebilirsiniz ama gereklilik kartıyla sanki bu hafta istemeseniz de o yapmanız gerekenleri hayatınızda tezahür ettirebileceğiniz bir hafta. Yani yapmanız gereken bir zaman dilimi. Yani kaçamayacaksınız sanki yapmak istemeseniz de. O zorunlu bir durum olarak sizin karşınıza çıkacak. Devam edelim. Evet, harekete geç diyor bakın burada. Enerji kartlarımızdan da. Bunların da resimleri gerçekten çok güzel. Kuantum kartlarının. Diyor ki bakın, planlama ve harekete geçme. Yani şu anda belki bu gerekliliklerden dolayı, bakın sonraki destede çıktı çünkü. Bu gerekliliklerden dolayı artık planlamanı yap, harekete geç diyor. Burada da tam gereklilik kartı çıkmıştı. O kadar hani yan yana geldi ki planını yap, artık bu işi erteleme diyor arkadaşlar size. Kendine inan ve hızlan diyor. Biraz süreci hızlandırmanız gerekiyor. Burada sanki gereklilikler varmış, onları biraz göz ardı etmişsiniz, uğraşmak istememişsiniz, arkaya atmışsınız. Ama burada da diyor ki artık planlı hareket et. Bak saat, zaman var, kalem var. Yani araştır, bak, öngörü kazan. Ondan sonra kendine inan ve artık hızlanma zamanı diyor. Bir şeyleri hayatınızda o başlatma enerjilerini artık aktive etmeniz, harekete geçmeniz gereken bir zaman dilimi. Buna karşı uyarıyor sizi enerji kartları.
Evet ve ardından da yine bakın burada da dönüşüm kartı çıktı. Burada ölüm kartı da değişim ve dönüşüm kartıdır. Hemen alt destede de büyük değişimler, dönüşümler sizi bekliyor arkadaşlar. Bir döngüyü bitiriyorsunuz. İki destede de aynı hemen hemen enerjiler çıktı. Yeni bir döngü. Bakın burada bir köprü var. Görebiliyorsunuz sanırım. Bir maceraya atılmak, yeni değişimler hayatınızda filizlenecek sanki. Bir dönemin bitişi, yeni dönemin başlangıcı. Bazı sonlanmalar olabilir hayatınızda ki o yeniye kucak açasınız. Böyle yeni bir köprüden geçip burada bakın köprünün başında bekleyen bir kadın var. O köprüden geçmeye hazır. Yeniye doğru gidiyor yani. Artık bir şeyler sizler için hızlanacak demek ki hayatınızda. Planlı hareket edip o değişim ve dönüşümlere ayak uydurup hayatınızdaki o döngülere kucak açma zamanı sizler için. O dört yönün melekleri çıktı. Çok güzel. Burada şifalanma, dualarınızın kabul olması, dört yönün melekleridir bu kartın adı bakın. Dört yönün melekleri de dört ayrı meleği temsil eder. Bunlardan biri Uriel'dir, biri Rafael'dir, biri Mikael'dir, biri de Gabriel'dir. Hepsinin tabii şifa enerjileri ya da görevleri farklıdır. Sizin konunuz neyse, beni izleyen arkadaşlarım her birinizin ayrı durumu olabilir. Bununla alakalı bu meleklerden biri sizin için ne gerekiyorsa sanki size şifa verecek ve yardım edecek o konuda. Belki işle ilgili, belki şifalanmayla ilgili, hastalıklarla alakalı ya da o sıkıntısını çektiğiniz neyse dört yönün melekleri size yardım etmeye hazır. Meleklerinizden yardım isteyin lütfen. Çok güzel. Dualarınız kabul oluyor yani. Son olarak da yokluk bilinci çıktı. Hayatınızda bu ara biraz bir şeylerin eksikliğini mi duyuyorsunuz acaba? Hani bu niye yok, bu niye böyle oldu? Biraz kurban bilincini de temsil eder bu. Yani burada diyor ki o eksikliği düşünüp burada hayıflanacağına, bakın burada bir figür var. Hiçbir şey yapmadan duruyor. Bir çaba da sarf etmiyor. Bu kartın teması şudur: artık harekete geç, yapman gerekeni yap. Yani burada parasızlık çektiğinizi düşünebilirsiniz. Ya da bir aşk yaşamışsınızdır, ayrılık olmuştur ya da hala yaşıyorsunuzdur ama bir şeyler eksiktir hayatınızda. Yani yokluk bilincini su yüzüne çıkartmışsınız ve o enerjide kalmışsınız gibi gözüküyor sevgili ikizler. Bir şeylerin yokluğundan aşk olur, iş olur. Şikayetçi oluyorsunuz bir şeylerin yokluğundan ama çaba sarf etmiyorsunuz sanki. Çaba sarf et, Silkelen ve yapman gerekeni yap diyor bu kart. Buna karşı uyarıyor sizi. Hani kurban pozisyonunda durma, kendine acıma, harekete geç diyor arkadaşlar. Zaten kartlarınız güzel çıktı. Değişim, dönüşümler. Biraz burada bağımlılıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında affetme enerjileri de önemli aslında. Biraz salıverme konusunda onları, enerjileri. Diğer kartlar gayet güzel. Bir kere dört yönün melekleri şifalandırıcı bir dönem ve harekete geçme zamanı sizler için. Bakalım kartlarımız neler söylüyor. Erillerden ve dişillerden de haftanın mesajını alalım. Evet. Eril ne diyormuş bakalım. Buradan seçtik. Bir de dişillere bakalım. Dişil enerjinin bu haftaki mesajı neymiş bakalım. Evet. Erillerle başlıyoruz. Dişiller dinlesin lütfen. Diyor ki eril, sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum dedi eril. Eril kararsız. Yani o da kendisine yapacağını bilmiyor. Sanki biraz yardıma ihtiyacı var. Yine onu ayağa kaldıracak sanki dişiller. Evet, dişiller ne diyor? Yanıltma kartıyla geliyor dişillerde. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor. Sev beni diyor bakın. Evet, dişil de sevgi istiyor. Gerçekten ilgi ve sevgi istiyor. O yüzden ufak tefek oyunlar yapıyor sanki. Sevgili eriller, dişillerinizle lütfen ilgileniniz. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için güzel bir hafta olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Her zaman sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.